Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere tepsi kebabı yapacağım. Malzemelerle başlayalım. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı kekik, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 su bardağı su. Yarım bağ doğranmış maydanoz, 1 adet doğranmış domates, 2 diş sarımsak, 2 adet doğranmış çarliston biber, 2 adet doğranmış kapya biber, 1 adet doğranmış soğan, 7 çeri domates, 2 çarliston biber, 3 patates, yarım kilo az yağlı kıyma. Doğranmış soğanı bir kaba alalım. Elimizle 2 dakika ovalım. Üzerine kıymayı, çarliston biberi, kapya biberi, domatesleri, maydanozu ilave edin. 2 diş sarımsak rendeleyin. Baharatları ilave edin. Yağını da ilave ettikten sonra yoğurmaya başlayın. Bir tepsiye 2 yemek kaşığı sıvı yağ ile yarım yemek kaşığı domates salçasını koyup elinizle yayın. Hazırladığınız kebap harcını tepsiye yayın. Üzerini elinizle iyice düzeltin.
Bir bıçak yardımıyla dilimlere ayırın. Halka halka kestiğiniz patatesleri kenarlara yerleştirin. Biberleri dizin. Ve domatesleri yerleştirin. 1 su bardağı su ile yarım yemek kaşığı domates salçasını karıştırın. Yemeğin üzerinde gezdirin. 200 derece fırında üzeri kızarana kadar pişirin. Tepsi kebabınız hazır. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.